Merhaba arkadaşlarım. Bu videomuzda tiyatroyu yani göstermeye bağlı metinleri ele alacağız. Tiyatroyu kendi içerisinde modern tiyatro ve geleneksel Türk Halk Tiyatrosu olmak üzere ikiye ayıracağız. Tragedyalar, komedya ve dram olmak üzere modern tiyatroyu, geleneksel Türk Halk Tiyatrosu'nda ise gölge oyunu, orta oyunu, meddah ve köy seyirlik oyununu ele alacağız. İlki modern tiyatro dedik ve tragedyalar yani trajedi. Nedir trajedi? Seyircide acıma ve korku hislerini uyandırarak ağlamayı, ağlayarak ruhu kötü tutkulardan temizlemeyi amaçlar. Yani katarsis diyeceğiz. Demek ki öyle acıklı bir olay anlatılacak. Yani ağlamaya sevk edecek. Neden ağlatacak? Çünkü ruhu kötü tutkulardan temizlemeyi amaçlayacak. Böylelikle daha taze, daha temiz insanlar olduklarını, bütün kötülüklerinden arındıklarını düşünecekler. Bir başka özelliği şiir olarak yazılır. Yani manzum diyeceğiz buna. Konusu seçkin kimsenin hayatı, mitoloji ve tarihtir. Erdem ve ahlaka önem verilir diyeceğiz. Soylara ait dili vardır. Argo kaba sözlere yer verilmez. Yani dil seçiminde çok daha titiz ve mükemmeliyetçi bir yaklaşımları vardır. Kahramanları kim? Tanrı, tanrıça, soylu kimseden oluşur. Şimdi kahramanlarının böyle kavramlar olduğuna göre, yani tanrı, tanrıça, soylu kimse, yani krallar, kraliçeler gibi haliyle onların konuşacağı dil de nasıl olacaktır? Soylulara ait bir dil, yani elit bir dil kullanacaklardır deriz. Öldürme gibi çirkin olaylar seyircinin gözü önünde gerçekleştirilmez. Çünkü kimse kendi tanrısının, tanrıçasının ya da kral ya da kraliçesinin halkın gözü önünde öldürülmesini istemeyecektir. Yani oyun dahi olsa. Bu yüzden bunları arkadan, sahnenin arkasından hissettirilir. Seslerle ifade edilir. Önemli bir kuralı 5 perdeden oluşur diyeceğiz ve 3 birlik kuralına uyulur. Ne demek bu? Aynı yerde, aynı zamanda bir olay anlatılır. Yani hepsinin iç içe geçmiş tek bir zaman içerisinde, tek bir yerde ve tek bir olayın anlatıldığı tiyatrodur diyeceğiz. Komedyaya bakalım. Komedi yani komedi. Bugünkü komedi olarak kullanımı insanların veya olayların gülünç yönlerini ortaya koymak, izleyenleri güldürmek ve düşündürmek amacıyla yazılmıştır. Demek ki güldürürken düşündürmek önemli bir özellikleri. Konusunu günlük hayattan seçer. Haliyle komik olan bir durumu, gülünç bir olay ya da gülünç insanlar anlatılır. Şiir olarak yazılır. Evet, bunun aynısını nerede de söyledik? Tragedide de söyledik. Günlük hayatın dili kullanılır. Çünkü günlük hayattan seçtiğin bir olay, bir anlatı beraberinde onun kendi dilini de ortaya koyacaktır. Haliyle kimler olacaktır burada da? Günlük hayattan insanlar değil mi? Günlük hayatın insanları anlatılacaktır. Günlük hayatın insanları.
Kaba sözler, öldürmeler sahnede canlandırılır. Çünkü günlük hayatın insan anlattığı için öyle bir olumsuzluk düşünülecek bir kavramlar, insanlar sahnede yok. 5 perdeden oluşur. Evet, buna biraz önce de aynısını tragedide de söyledik. 3 perde kuralına uyulur. Demek ki burada da aynısını söz konusu. Düzeltiyorum şunu, 3 birlik diyelim arkadaşlarım. 3 birlik kuralına uyulur. Olay, yer ve zaman. Üçünde yine biraz önce tragedide bahsettik. Aynı olay aynı yerde ve aynı zamanda gerçekleşir diyeceğiz. Demek ki her ikisinin tragediyle de ortak yönü 5 perdeden oluşması ve 3 birlik kuralına uymasıdır diyeceğiz. Karakter, töre ve entrika komedisi türleri vardır. Demek ki komedi kendi içerisinde bu alt başlıklara ayrılabilmektedir. <clears throat> Bizim ilk yazılan Türk tiyatromuz Şair Evlenmesi. Şair Evlenmesi bir komedidir arkadaşlarım. Evlenmesi. Ne komedisi? Töre komedisi. Görücü usulü evliliği ele aldığı için töre komedisi olarak ortaya çıkar. Dram. <clears throat> Hayatın hem gülünç hem de acıklı yanlarını bir arada işleyen tiyatrodur. Yani burada ne yapmış? Gülünç derken komediyi almış, acıklı derken trajediyi almış, ikisini birleştirmiş, dram türünü ortaya çıkartıyor. Konusunu tarihten veya günlük hayattan seçebilir. Yine bu da tragedyanın ve komedinin özelliği. Perde sayısı yazara bağlıdır. Demek ki ayrı bir noktası. Her birinde 5 perde kuralı varken bunda 5 perde gibi bir şart yoktur. 3 birlik kuralına uyma zorunluluğu yoktur. Demek ki bunda yine 3 birlik kuralı tragedya ve komedyadan farklı olarak ayrı noktasıdır diyeceğiz. Tamam, bu ikisi bizim için de önemli. Ve gelelim geleneksel halk tiyatrosuna. Şimdi nedir geleneksel halk tiyatrosu dediğimizde bazı genel hepsi için söyleyeceğimiz ortak özellikler. Usta çırak ilişkisi içerisinde öğrenilir. Yani bir okulu yok. Gider gençken bir öğrenci ustasına bakarak oyun içerisine katılarak bu halk tiyatrosunun özelliklerini ya da oyunculuk özelliğini kazanır. Oyunlar bir metne sahip değildir. Yani sadece bunlar usta çırak ilişkisi içerisinde sözlü olarak aktarılır. Sadece oyunun içeriği bellidir ama ne söyleyecekleri bir kesinlik yoktur. Sahne, dekor, kostüm, makyaj yok denecek kadar azdır. Bunlar tiyatroların özellikleridir arkadaşlarım. Bunların hiçbirinin neredeyse yok denecek kadar azdır diyor. Çünkü günlük hayatın içerisinde ortaya konan hemen gerçekleşen durumlar. Bu yüzden de böyle sabit bir unsurlara, yani sahne gibi, dekor gibi unsurlara ihtiyaç duymamışlar. Doğaçlama oynanır. Yani oyunun içeriğini biliyoruz. O oyunun içeriğine uygun olarak o konuşmalar her oyunda yeniden yeniden oluşturur. Aklına geldiği gibi ilk haliyle Oyuncular bunu söyler. Kişiler tip özelliğini gösterir. Tip özelliği sabit değişmeden, yani bir Kayserili tipi dendiğinde, bir Acem tipi dendiğinde, bir Bektaş tipi dendiğinde hep aynı özellikleri göstermesidir. Oyunların konusu insanların karşılıklı konuşmalarda birbirini yanlış anlamaları ve bunun sonucunda ortaya çıkan komik durumlardır. Biraz sonraki alt başlıkta da konuşacağımız üzere neredeyse hepsinde de bu özellik görülmektedir diyeceğiz. Peki başlayalım. Nedir? Gölge oyunu, yani diğer adıyla Hacivat ve Karagöz diyeceğiz. Diğer bir ismi hayal perdesi veya zil-i hayal şeklinde de ifade edilebilir. Gölge oyunu Orhan Gazi zamanında <clears throat> Bursa'dayken bir cami yaptırmasını emreder. Camide çalışan iki kişi, cami inşaatında çalışan iki kişi olduğu söylenir Karagöz ve Hacivat'ın. Tabi <clears throat> caminin inşaatı beklenen uzun bir sürede bitince bunun sebebi araştırılır ve Karagöz ve Hacivat'ın birbiriyle konuşması ortaya çıkan o komiklikler ve insanlara o iş yapmaktan alıkoymasından dolayı da inşaatın bitmesi uzun sürmüştür. Böylelikle de Orhan Gazi tarafından bu iki kişinin öldürülmesi emredilir. Daha sonra bundan pişmanlık duyar ve bu pişmanlığı gören Şeyh Küşteri iki kişiyi bir deri düzlemin arkasına mumla yansıtarak oyuncak kuklalarla canlandırmıştır. <clears throat> Böylelikle de Karagöz oyunun ortaya çıktığı görüşü vardır. Bu yüzden de bunu ilk gerçekleştiren Şeyh Küşteri oyunun piri olarak, büyüğü ya da ortaya koyanı olarak karşımıza çıkar. Peki Karagöz kimdir? Karagöz açık sözlü, her şeyi yanlış anlayan, eğitim sıradan biridir. Yani ortalama bir insan. Hacivat ise bilgili, ukala, yarı aydın biridir. Yani biraz bilgili geçinip de kendince bir şeyler uyduran anlamda kullanıyoruz. Oyun oynatan kişiye hayalci ya da hayalbaz ismi verilir. Çırağına ise yardak, yardakçı gibi isimler verilir. Cinaslı, tevriye, abartma gibi söz sanatlarına başvurulur. Böylelikle de o birbirini yanlış anlama komedisi bu söz oyunlarıyla ortaya çıkar. Karagöz ve Hacivat oyunu 4 bölümden oluşuyor. Mukaddime, muhavere, fasıl ve bitiş. Mukaddime dediğimiz giriştir. Yani önce Hacivat sahneye çıkıyor, bir semayı okur, sonra Karagöz gelir, ikisi birbirini tanıtır, ondan sonra muhavere bölümüne geçilir. İkili kendi arasında konuşur. Bu konuşma sırasında yanlış anlaşılmalar ortaya çıkar ki komik unsurlar ortaya çıkabilsin. Daha sonra fasıl bölümünde ise oyun oynanır. Artık hangi oyun oynanacaksa onun içeriğine uygun olarak bir oyun seçilir. Bitişte de kusurlar için özür dilenir. Yani bir hatamız olduysa affola derler. Daha sonra da gelecek oyunun adı ve yeri duyurulur. Tabi o zaman ilan etmenin yolu hemen oyunun sonunda işte şu oyun şu yerde oynanacaktır diye bildirirler. Ayrıca bu gölge oyunun içerisinde gördüğümüz başka tipler de var. Zenne yani kadın tipi, Tuzsuz Deli Bekir sarhoş tiplemesini, Beberuhi cüce ve aptal tipini, Acem yani İran olarak halıcı ve zengin tipi, Efe sert bir tipi, Çelebi genç bir miras yiğidi olarak karşımıza çıkan farklı tiplerdir diyebiliriz. Orta oyunu. Gölge oyununun insanlar tarafından canlandırıldığı oyundur. Yani neredeyse Karagöz ve Hacivat nasıl böyle bir kukla oyunu şeklindeyse, orta oyunu ise bunun insanların meydanda canlandırdıkları bir oyun olarak karşımıza çıkar. Bu yüzden Kavuklu'nun özellikleri Karagöz'ün özelliklerini taşır. Yani Karagöz'ü nasıl biliyorsak Kavuklu'yu da öyle bilelim. Pişekar'ın özelliği de haliyle Hacivat'ın özellikleriyle aynıdır diyebiliriz. Meydan oyunu, kol oyunu, taklit oyunu, zuhuri gibi diğer isimleri de vardır. Yani orta oyunu göremezsek meydan oyunudur, kol oyunudur, taklit oyunu ya da zuhuri diyebiliriz. Etrafı iplerle çevrili palanga adı verilen yuvarlak bir meydanda oynanır. Yani şöyle seyircilerle oyuncuları ayırmak için şöyle bir iple çevriler ve bu alana palanga ismi verirler. Seyirciler burada otururlar. Tabi o zamanın içerisinde oynandığını düşünürsek haremlik selamlık olarak ayrılır. Yeni Dünya adlı bir paravan vardır. Şuraya bir yeni dünya diyelim. Yeni dünya, burası ev gibi gözükür. Yani burayı ev diye biz kabul ederiz. Ve dükkan adı verilen tezgah. Burada orada oyun içerisinde kullanacakları dükkan, işte kasap olur, bakkal olur, manav olur gibi orada kendilerince bize burası bir dükkan, burası da yeni dünya yani ev, paravan, hem oyuncular oradan girer çıkar, bunu biliriz. 4 bölümden oluşuyor. Neler bunlar? Yine mukaddime, muhavere, fasıl ve bitiş. Mukaddimesi nasıl? Zurna pişekar havası çalar ve önce pişekar girer. Sonra zurna kavuklu havası çalar. Bu sefer de kavuklu girer. Kendilerini tanımış oluruz. Muhavere bölümüne geçtiğimizde ise burada iki alt başlığımız oluşuyor. Azbar ve tekerleme. Azbar'da kavuklu ve pişekar birbiriyle tanış çıkıyor. Tabi sözler yanlış anlaşılıyor, birbirinin konuşmaları, komiklik unsuru, gülünç unsurlar ortaya çıkıyor. Tekerleme bölümünde ise kavuklu bir olayı başından geçmiş gibi anlatır, anlatır heyecanlı bir şekilde. Pişekar buna şaşkınlık duyar ve buna bir çözüm yolu sunar. Daha sonra Kavuklu'nun anlattığı bu olay rüya çıkar. Tabi komedi unsuru da oluşmuş olur. Fasıl bölümü yine oyun bölümüdür diyeceğiz. Esas oyunun oynandığı içeriğinin tamamı buna ait. Bitişte de yine aynı şekilde özür dilenir ve gelecek oyunun adı ve yeri bildirilerek meydandan, sahneden çekilirler diyeceğiz arkadaşlarım. Orta oyunu da dediğimiz gibi bunlar üzerinden. Bir başka geleneksel Türk halk oyunumuz Metta. Yani günümüzün stand-up şovu yapan kişidir. Yani Cem Yılmaz gibi kabul edebiliriz. Diğer bir ismi Kıssahan'dır. Neden Kıssahan diyoruz?
17. yüzyıla kadar dini menkıbeler anlatırken daha sonra bu meddahların anlattığı olaylar günlük olaylardan insanların seçtikleri ya da o kafalarında kurdukları durumları bahsederler. O yüzden de ilk başta kıssan demesi bu dini menkıbelere dayanmaktadır. Taklit yeteneği önemlidir çünkü o her bir bölgenin ağız özelliği ya da farklı yerlere ait şiveleri kullanarak bir dil yapısı oluştururlar. Meddahların iki tane önemli eşyası vardır arkadaşlarım. Biri mendil, biri de bastondur. Bunları anlattığı hikayeye göre işlevsel şekilde kullanır. Mesela mendili ne yapar? Mendille başörtüsü yapar, bez yapar, ondan sonra maske yapar. Her türlü nasıl kullanabilecekse ona uygun bir işlev kazanır. Bastondan saz yapar, tüfek yapar, ondan sonra süpürge, her türlü ona uygun anlattığı metne ya da anlattığı o hikayeye uygun bir özellik kazanır. Meddah hikayesi, tiyatro özelliği de budur. Ve tek bir kişiden oluşur. Sadece bir kişilik. Bir kadrosu yok yani. Tek bir kişinin çıkıp, genellikle bunlar eskiden mahalle ya da köy kahvelerinde anlatırlardı. Orada görülür. Ve sonuncusu ise köy seyirlik oyunları. Nedir köy seyirlik oyunları? Herhangi bir dekora, sahneye ihtiyaç duymayan, dinsel ve toplumsal beklentilerden doğmuş ilkel tiyatrodur. Yani aslında bütün, bütün tiyatroların atasıdır diyebiliriz. Çeşitli inançlar ve mitler etrafında oluşmuştur. Yani aslında ilk çıkışı eski Yunan tanrısı işte Dionysos'a kurbanlar adamak için oluşturulmuş o dini ritüellerin canlandırılması sırasında oluşturulmuş hareketlerin zaman içerisinde kalıplaşarak ortaya çıktığı bir oyun olarak kabul edilir. O yüzden çeşitli inançlar hani bolluk bereketlik olsun diye işte verdiklerine kendilerince Tanrı'ya bir şeyler adamak için oluşturdukları ve mitler etrafında dediğimiz gibi oluşan dinsel ve toplumsal özellikleri taşıyan ilkel tiyatro oyunu. Seyirci oyuncu ayrımı yoktur. Yani oynanırken aynı anda hemen bir oyuncu kendisinden sonra bir seyirci çekip yerine o oyuncu olarak onu dahil edebilir. O yüzden belirli bir oyuncu kadrosu yoktur. Herkes hem oyuncudur hem de seyircidir. Nelere anlatır? Günlük yaşamdan olayları, mevsim, yıl değişimi, hani bolluk bereketlik, işte bahara girerken işte ya da bağ bozumu dediğimiz üzümlerin toplanma zaman olabilir, işte buğday hasadı ya da koç katımı gibi zamanlar olabilir. Bolluk temennisi oyunların içeriğidir. İşte bundan sonra bereketli olsun diye ya da düğün zamanlarında hala bazı bölgelerde, köylerde, düğünlerde, bayramlarda bu tarz oyunlar gerçekleştirilmektedir diyebiliriz. Böylelikle de geleneksel Türk Halk Tiyatrosu'nu tamamladık arkadaşlarım. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Hoşça kalın.